What's up? Artık İngilizce videoları serisine başlamış bulunuyorum. Bu ilk video ve geçen paylaştığım videonun yorumlarına baktığımda şunu fark ettim. İngilizce öğrenmek hani nasıl falan ondan bundan ziyade o cesareti arıyor herkes. Yani o İngilizce konuşma cesaretini nasıl bulunacağız diye. Benim de aklıma yengem geldi. Yengem Ayşegül İngilizce bilmeden Amerika'ya geldi ve Amerika'da belli bir süre yaşadı. Ve ondan rica ettim. Bir videomda konuşur musun diye, Amerika'ya geldiğinde buradaki tecrübelerinden, anılarından bahseder misin diye ve kendisi kabul etti. Ve başlayalım. Evet arkadaşlar, tanıştırayım. Yengem Ayşegül. Ayşegül hoş geldin, nasılsın?
Merhaba. Hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de. <laughs> Çok çok. İkimizde biraz heyecan var şu anda. Evet, şimdi bugünkü videonun amacı senin tecrübelerinden bahsetmek. Kısa bir süreliğine Amerika'ya geldin, gittin. Hani İngilizce olarak fazla bir bilgin yoktu. Bazı korkular, bazı tecrübeler, yaşantılar. Herkes bunları çok merak ediyor. O yüzden sana birkaç soru sormak istiyorum ama hani sorulara cevap vermekten ziyade bu biraz muhabbet gibi olsun. Yani konuşalım, muhabbet edelim. <laughs> Şuradan başlayalım.
Tamam.
Nereden başlayalım? Öncelikle Amerika'da ne kadar süre kaldın onu sorayım.
Amerika'da 7-8 ay kaldım.
Peki gelmeden önce korkuların neydi ve Türkiye'ye dönmeden önceki süreye kadar bu korkularını yendin mi?
Yani gelirken tek düşündüğüm şey ben orada en ufak bir markete bile nasıl gideceğim? Yani bu konuda çok korkuyordum. Çünkü benim hiç yabancı dilim yok. Okuldan öğrendiğim kadarıyla var. Ama kendimi bir şekilde buna alıştırmaya çalıştım. Yani bunu kabullendim. Bunu kabullenerek geldim. Oradayken de hiç o kadar aslında korkulacak kadar da bir şey olduğunu düşünmedim. Yani orada yaşadıklarımdan sonra. Gelirken de keşke biraz daha kalsaydım. Yabancı dili çok rahat öğrenirdim bir iki sene içinde diye düşündüm. Bu şekilde.
Peki hiç markete kendi başına gittin mi? İnsanlarla kendi başına bir iletişim kurdun mu?
Evet, o konuda biraz fazla özgüvenliyim. Fazla gözü karayım galiba. Kendim tek başıma bile gittim yani markete. Daha 2 hafta olmuştu sanırım gittiğimde Amerika'ya. Aldım arabayı, markete gittim. Herhangi bir şey almak için. O konuda işte kendimi zorladım biraz. Nasıl bir ortam var, ne yapmam gerekiyor? Kendi kendime tecrübe etmiş oldum yani.
Peki oradaki çalışanlarla nasıl anlaştın tek başına gittiğinde?
Markete gittiğimde bir şey sormak istediğimde Google Translate sesli bölümünü açıyordum mesela. O şekilde soruyordum karşı tarafa. Onlar da aynı şekilde bana cevap veriyordu.
Peki tepkileri nasıl oluyordu onların? Hani sabırlı bir karşılık mıydı yoksa böyle artık yeter artık usandım gibi bir tepki mi alıyordun?
Yani bu konuda hakikaten ben çok zorlanmıştım. Yani şimdi beni dinlemeyecek. İşte Kafasını çevirip dönecek, gidecek öyle sanıyordum yani cevap verene kadar. Yani ben çünkü soru sorana kadar çok zaman geçiyordu. Düşünüyordum falan böyle. Ama çok sabırlılar yani o ülkenin insanlara mı ait bir şey bilmiyorum. Gerçekten çok sabırlı insanlar ve hani sen anlatana kadar derdini hakikaten dinliyorlar ve sana yardımcı oluyorlar bu konuda yani.
Mesela biz dışarıdan çok Türkçe konuşuyoruz. Hani sen varken de Türkçe konuşuyorduk sonuçta. Hani düşün, hani Amerika'dayız. Herkes İngilizce konuşurken biz Türkçe konuşuyoruz orada. Peki hiç böyle şey fark ettin mi? İnsanlar böyle dönüp ya bu neyce konuşuyor, üf İngilizce konuşsanıza gibi bir tepki, böyle bir bakış falan hatırlıyor musun hiç?
Yok hayır yani herkes herkese zaten saygı duyan bir ülke. Mesela hastanede hatırlıyorsan bizi İspanyollara benzetiyorlardı. Yok Türk'üz dediğimizde aa İstanbul diyorlardı mesela. O çok hoşuma gitmişti benim. İlk akla gelen İstanbul. Herkes İstanbul'u biliyor. Bu da gurur verici bir şey bu arada yani. Çok güzel bir şey. Çünkü sen acaba dışlanır mıyım diye beklerken, öyle bir tepkiyle karşılaşır mıyım acaba diye düşünürken tam aksine bu konuda böyle çok şeyler. Türkiye'ye karşı çok ılımlılar.
Amerika'ya geldiğinizde sizin amacınız aslında burada kalıcı olmaktı. Yani burada yaşamaktı. Ve bu yüzden hani İngilizce öğrenmek istediğini hatırlıyorum. Birazcık nasıl öğrendiğini anlatır mısın ya da neler yaptın İngilizce öğrenmek için?
İlk senden yardım aldım. Yani <laughs> başka yapacağım bir şey yoktu. Yani daha araştıramamıştım. O konuda sen bana ilk yardımcı olmuştun. İşte günlük diyaloglar olarak bu şekilde sen bana öğretmiştin. Ya bir de mesela sen öğrettikten sonra da sen öğretirken bu sırada da işte çevremizde çok Türk vardı biliyorsun. Edindiğim arkadaşlardan bir öneri aldım. Orada mesela üniversitelerin gönüllü öğretmenler İngilizce eğitmenliği yapıyorlarmış ücretsiz bir şekilde. Hangi ülkeden olursa olsun, seviyesi ne olursa olsun. Ona başvurdum ben. 3 ay ona katıldım. Ali'nin doğumuna kadar olan süreçte onu dolu dolu yaşadım. Orada birçok şey öğrendim. Yani bizim Türkiye'deki okullarda öğrendiğimiz sistemle oradaki öğretilen sistem çok farklı aslında. Telaffuzlar da öyle. Hani yeniden ben bir okula başlamış gibi oldum. İlk defa İngilizce duyuyormuş gibi oldum. Ve çok da güzel hani sadece İngilizceyi konuşan insanlarla öğrenmek çok farklıydı. Daha akılda kalıcı oluyordu, daha öğreniliyordu.
Ali'nin doğumundan bahsettin. O yüzden birazcık da bu doğum sürecinden bahsetmek istiyorum. Çünkü hani birlikte doktora gidiyorduk. Bazen abimle gitmiştin. Ve bazı çok ilginç şeyler hatırlıyorum.
Evet.
Mesela bir doktora şey sormuştuk. 3 boyutlu mu Şey ne deniyor ona, onu da hatırlamıyorum şu anda. Resim oluyor ya.
Evet, 3 boyutlu ultrason vardı.
Heh, aynen. Onu sormuştun hatta, onu yapabiliyor muyuz falan diye. Ben o doktora sordum orada. Kadından nasıl korktum. Şey dedi ya, sen işte onlar çocuğa zarar veriyor, biz mecbur kalmadıkça yapmayız falan böyle şey yapınca böyle bir kala kaldım böyle. Mesela o çok ilgimi çekmişti. Bunun gibi başka ilginç bir şeyler hatırlıyor musun? İlgini çeken.
Evet, yani biz Ali'yi çok az gördük. Ben oraya 17 haftalıkken gitmiştim. Ondan sonra yani burada Türkiye'de mesela şöyle oluyor Azime. 3 haftada bir, sonlara doğru ayda bir, en son haftalarında artık haftada bir gidiyorsun. Ama ben Amerika'da hep gitmeyi bekledim yani hiç ultrasona karşılar tamamen. Ultrasona sıcak bakmıyorlar. Ondan sonra bu süreçte de bazı şeyleri farklı geldi yani.
Yani hani sizin bebeği görmenizden ziyade her türlü bebeğin iyiliğini düşünüyor. Eğer bebek o ultrasondan rahatsız olacaksa siz göreceksiniz diye bebeği rahatsız etmek istemiyorlar. Yani böyle bir şey. Ve hani gerektiği kadar görüşüyorsun. Sürekli zırt pırt doktora gitmene gerek yok. Hani belli testler olsun, belli şeyler olsun, onun için gidiliyor. Bir de o zaman ben de şey hatırlıyorum. Doktorlar gerçekten hani bu sabır konusunda, tepki konusunda mesela tek tek bekliyorlardı. Hani bir sorunuz var mı diye. Sonra Ayşegül'e soruyordum. Ayşegül bana diyordu. Ben çeviriyordum falan. Hani böyle bekliyorlar. Hiçbir şekilde böyle sıkılmışlık, hiçbir şeylik yoktu ki doktorlar yani hani koşturuyorlar her yere. Vakitleri çok yoktu ama acayip sabırlı insanlar gerçekten ve güler yüzlüler. Ve hani mesela ben çeviriyorum ya, bana bakıp hani şey demiyorlardı işte, sorar mısın nasılmış bugün falan. Yok hani nasılsın ne, direkt Ayşegül'e konuşuyorlardı ve ben şey yapıyordum. Hani çeviriyordum.
Bu arada mesela pandemiden dolayı benim son artık Nisan ayında doğum yapmıştım ben. O dönemde pandemiden dolayı kimseyi almıyorlardı içeriye. Abim bile gelemiyordu. Ben doktorun yanına tek başına çıkıyordum. Tahlillerim tek başına yapılıyordu. Muayenelerim tek başıma yapılıyordu. Sıfır İngilizceyle. Ondan sonra ben işte İngilizce bilmediğimi söylüyordu abim. Çıktığımda da işte ben o tercüman gelecek dediler. Tamam, sıkıntı yok dediler. Tercüman gelene kadar ben kendim işte yani duramıyorum çünkü soracağım bir sürü soru oluyor doktorlara, hemşirelere. Ben Google Translate'i açıyordum. Oradan kendi sorularımı soruyordum, merak ettiklerim. Şimdi ne olacak, ne yapmamız gerekir, ne yapacağım falan diye. Ondan sonra öyle hemşire görünce benim o şekilde işimi yürüttüğümü tercümanı da iptal etmişlerdi mesela. Tercüman gelmedi. Ben tek başıma kendim o şekilde hallediyordum yani Google Translate'le. Hemşire de çok hoşuna gitmişti. Öyle yani.
Benim küçüklüğümde en büyük şey şuydu. Yarı Türkçe yarı İngilizce konuşmak. Şimdi biz bir öyle bir böyle konuşuyorduk abimle. Ve sen de fark etmişsindir buraya geldiğinde hani Türkler İngilizce bilmeseler bile bazı kelimeler hep İngilizce kullanıyorlardı. Şimdi mesela neye örnek vereyim? Mesela şuradan napkin'i uzatır mısın? Napkin, peçete. Ama peçete demiyorum, napkin demeye başlıyor. Napkin artık böyle Türkçeleşmiş gibi. Hani o tarz kelimeler oluyor.
Ve ben senin de bunu yapmaya başladığını hatırlıyorum ama tam kelimeleri hatırlamıyorum. Sen biraz şey yapabiliyor musun? Hatırlıyor musun?
Aynen. Yani arabayla giderken şey diyordum ben. Buradan turn yapılacak diyordum mesela.
<laughs>
Turn yapılacak. Aslında onu o bilinçle söylemiyorsun ya da bunu işte öğrendiğin için bunu söylemiyorsun. O tamamen dil alışkanlığı. Niye çevrende sürekli insanlar onları kullanıyor? Böyle kısa kısa kelimeleri kapıyordum yani bu şekilde söylüyordum ona. Başka ne vardı mesela?
Ki Türklerin içinde olmana rağmen bu şekilde kelimeleri kaptın. Bir de düşünsene full Amerikalılara takıldığını. Sen o 7-8 ayda çok güzel İngilizce öğrendin mesela.
Aynen öyle. Yani kutudan mesela bir şey alınacak, bir şey arıyor abim. Baksın içinde diyorum. Yani orada tamamen kontrolüm dışında. Yani ben onu bilinçli olarak söylemiyorum. O dilime yapışıyor artık yani o şekilde.
Peki şimdi dil öğrenmek isteyenlere nasıl tavsiyeler verirsin? Hani şey diyenlere özellikle, ya ben konuşmak istiyorum ama çok çekiniyorum, ya yanlış konuşursam ya bana gülerlerse falan diyen insanlara tavsiyelerin nelerdir?
Yani hiçbir şekilde bu konuda çekinmesinler gerçekten de. Mesela biz balayına İtalya'ya da gitmiştik. Orada da bir dondurmacıya girdim. Abim yoktu yanımda. Dondurmayı aldım, kaşık vermemişler. Ondan sonra kaşık alacağım, geri döndüm. Ama ben kaldım. Yani işaret dili bile yapamadım. Ondan sonra isteyemedim bir şekilde. Sonrasında işte tam çıkmaya yakın aklıma geldi. Kaşık kaşık yani bu şekilde gösterdim. O şekilde anladılar. Hani bir şekilde kendinizi anlatıyorsunuz. Yani bu konuda hiç kasılmaya gerek yok. Karşıdaki insanlar zaten çok sabırlı insanlar.
Peki şimdi İngilizce öğrenmek için bir şeyler yapıyor musun?
Ali'nin İngilizce öğrenebilmesi için, şimdi ikimiz de Türkçe konuştuğumuz için evde, Ali bu konuda eksik kalsın istemediğim için sürekli böyle İngilizce kitaplar, İngilizce müzikler, İngilizce çizgi filmler kısa kısa da olsa izletiyoruz. Orada da ben altyazı yapıyorum. O şekilde hani öğrenmeye çalışıyorum. Kitaplarında da aynı şekilde okumaya çalışıyorum. Yani kelimeleri böyle bir cümleyi okuyamasam da kelimelerden bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Hatta bununla ilgili etkinlikler yaptığımızda Ali ile kendi sayfamda da paylaşıyorum. Merak ederseniz oradan da bakabilirsiniz. Sayfam @zaydesign.
Evet, benim soracaklarım bu kadar. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, hayır. Yani merak ettikleri bir şey varsa, sormak istedikleri bir şey varsa seve seve cevaplarım yorumlarda.
Duydunuz. Yorumlara soru sorabilirsiniz. Hatta eğer sorular çok olursa belki ikinci bir video bile çekebiliriz belki. Değil mi?
Evet, olabilir.
Tamam, o zaman tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs>
Rica ederim. Görüşürüz.
Evet, bunu çekerken ikimizde de heyecan vardı. Çünkü kamera karşısında konuşmak o kadar kolay değil. Hani bana çok diyenler oluyordu. Oo, sen içine kapanıksın ama kamera karşısında konuşabiliyorsun. Öyle olmuyor. Şu an çok rahat konuşuyorum çünkü etrafta kimse yok. Ama Ayşegül'le konuşurken bir heyecan vardı. Ayşegül de alışkın değil. Onda da bir heyecan vardı. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın. Ayşegül'ün de dediği gibi yorumlara cevap vermeye çalışacakmış.
Ayrıca eğer o sorular çok olursa belki ikinci bir videoda çekebiliriz. Hatta başkalarıyla da video çekebilirim. Mesela hani zamanla dedem ya da babam hani Amerika'ya geldiklerinde nasıldı, o tarz sorular olabilir. Ya da mesela Erasmus'a gitmiş arkadaşlarım, work and travel ya da yurt dışına yüksek lisansa giden arkadaşlarım, işte İngiltere'ye, İskoçya'ya, farklı farklı yerlere. Hani bu tarz şeyler istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de onlara sorabilirim. Ama böyle şeyler isteniyor mu istenmiyor mu bilmiyorum. Çünkü gerçekten bu biraz zor. Çünkü o kişiyle anlaşman gerekiyor ve o heyecanlar karşı tarafta daha da çok heyecan var. Siz ne istiyorsunuz yorumlara yazın, ben onları yapmaya çalışacağım. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Bu seri eğer başarılı olmazsa, çok fazla ilgi çekmezse durdururum. Hepsi size bağlı ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Heyecan tavan, tavan.
Olmadı değil mi?